Herkese derbi akşamından merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün günlerden derbi. Bugün Boğaz'ın iki yakasındaki iki takım karşılaşıyor. Fenerbahçe'nin sahasında Kadıköy'de beklenen gün geldi. Fenerbahçe Galatasaray'a karşı, Galatasaray'ımıza karşı. Yani çok heyecanlıyım açıkçası. Maçın başlamasına dakikalar kaldı. Bugün bilet bulamadım. Stadyumda çok desteklemek istedim Galatasaray'ı. Geçenki kupa maçı gibi aslında. Onun biraz burukluğu var içinde ama olsun. Galatasaray'ı her yerden desteklemek benim için okeydir her zaman. Şu an annem benimle beraber. Birazdan babam da gelecek. O da hazırlanıyor. Yani o kadar hafta içinde bir trafik vardı ki hepimiz son dakika hazır olabildik. Galatasaray'ın ilk on birine bakıyorum. Aslında oynamasını istediğimiz çoğu isim oynuyor. Sadece bir sağ bek pozisyonuyla ilgili soru işaretleri var. Yani baktığımız zaman ilk on bire Kazımcan solda, Sanchez sağda gibi mi? Acaba Lemina mı sağ bekte yoksa Barış'ı sağ beke çekip Saray'ı mı sola atacak? İnanılmaz soru işaretleri var kafamda, bilmiyorum ne olacak ama inşallah Galatasaray kazanacak. Fenerbahçe çok güzel hazırlanmış gerçekten. Tribünler rengarenk, şovlar, ışık şovları, e, koreografiler. Yani Galatasaray'da zaten buna alışırız ama Fenerbahçe'de cidden e, uzun süredir böyle bir şov görmüyordum ben. Anne, sana sözü bırakmak istiyorum. Ne düşünüyorsun bugünle ilgili? Sen şimdi tabii Trabzonspor olduğu için senin gönlünden geçen beraberliktir diye düşünüyorum.
Şimdi benim gönlümden geçen beraberlik. Eğer yenilecekse bir takım tabii Galatasaray yensin isterim. Fenerbahçe yensin istemem. Sonuçta Galatasaray da benim ailemin takımı. Ben Trabzonsporlu olabilirim ama Trabzon'a yaraşır beraberlik ama kavgasız, olaysız.
İnşallah.
Hakikaten Türk futbolunda yakışır bir futbol olsun.
Ben sana katılıyorum. Senin beraberlik istemene de hiç açıkçası garipsemiyorum. Çünkü sen de şampiyonluğa oynuyorsun. Burada çıkacak en iyi sonuç senin için veya Trabzonspor için beraberlik. Ama ben tabii ki galibiyet istiyorum. Ha, berabere biterse aşırı üzülmem. Çünkü bu maçtan önce özellikle Fenerbahçe'nin talihinin döndüğü, birazcık daha şanslı olduğunu hissettiğim zamanlar oldu. O beni biraz rahatsız etti. Çünkü hep biz daha talihli taraftık. O yüzden birazcık çekinmekle beraber beraberliğe de ben okey olabilirim. İstiklal Marşı okunuyor, bakalım, çok heyecanlıyız. Baba sen de hoş geldin. Çok kısa ne bekliyorsun maçtan?
Hoş bulduk.
Bize anlatsana.
Türkiye'nin iki güzide takımı karşı karşıya geliyor. Dostluk kazansın diyorum.
İnşallah.
Tabii ki Türk futbolu kazansın. Herhangi kötü bir olay olmasın, kırmızı kart olmasın. İnşallah ya Galatasaray kazanır ya da berabere biter ama neticede dostluk kazansın. İki takıma da başarılar diliyorum.
İnşallah baba, çok güzel söyledin. Hakemi de çok beğenmedim, Yasin Kol. Böyle sanki her şey aleyhimize işliyormuş gibi bir psikoloji oluştu bende. Maç başlamak üzere, vallahi heyecan dorukta. Yasin Kol düdüğü çalmak üzere. Ve derbi başladı. Başarılar Galatasaray.
Evet.
Haydi cimbom ya. İki takım da çok kontrollü. İnşallah böyle saçma sakil sıkıcı bir maç olmaz ya. Ondan biraz korktum ilk beş dakikada.
Öyle gibi oluyor sanki.
Yani böyle aman yenilmeyelim yenilmeyelim diye diye sıfır sıfıra bağlamasınlar inşallah.
yüzde elli beraberlik bu maç.
Ama sıfır sıfır değil Yarıyor.
Ya ben mutsuz olmam o kadar. Çünkü deplasmanda direkt rakibinden puan alıyorsun.
Liderliğini koruyorsun. Bir de o var.
Koruyorsun. E, ikinci yarı senin sahana gelecek falan filan.
Fenerbahçe'nin muhakkak gelmesi lazım.
Ya Fenerbahçe'de olsam ben kesin kazanmak isterdim.
Nihayet.
Bir orada ayağına bir şey var.
Hayır, Archie Brown sürekli çekiyor Sané'yi. Sonunda verdi. Yanlışlıkla verdi bence. Buna kalsa vermezdi.
Belki utandı artık yani.
Adam baksana forması mı yırtıldı? Ne oldu?
Bak bak bak.
O adam yani istiyorsan maçtan sonra versin sana formayı. Allah Allah.
Oo, burada da faul.
Archie Brown'a versin sana formasını, rahatlasın bu kadar istiyorsa. Tam böyle merkeze yakın bir yerden serbest vuruş kullanıyoruz. Sara ve İlkay topun başında. Paslaşarak başladılar. Sara baktı içeri. Yine İlkay'a çalışmışlar sanki bunu. Osimhen! Ah be!
<laughs> Yani ilk pozisyonu biz yakaladık maçta sanki.
İlk kez herhalde bu kadar geldi.
Öyle geliyor bana.
Evet. Çek vur! Ah be!
Ah, çok güzeldi ama.
Ah! Ah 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 sana.
<laughs> Maçına ya çok yaklaştık.
Güzel güzel.
Yani dakika yirmi yedi.
Evet.
Ee, Sara'ya çok güzel pas geldi İlkay'dan. Sara çekti. Vurdu yakın köşeye.
Ay!
Bayağı yakından gitmiş.
Yani direği sıyırmış baba ya.
Evet.
Hadi Davinson. Ama kafa topu verme. Aha, birbirine çarptılar. Oo, ayağını salladı herif resmen ya. Oğlum hadi ya, at şuna. Dön dön kafanı çevir.
Ne yapıyorsun lan?
Tamam bırak bırak.
Sen bırak.
Oo, çok güzel geçti. Bir daha geçti. Sane. Gol! Leroy Sané.
Oley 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 oley.
Aa, ben sana ne dedim? Ben sana dedim gol gol gol.
Şampiyon Cimbombo.
bir sıfır oldu. Sane attı.
Oley gel.
Sane. <laughs>
İyi oldu onlara.
Ya Barış sanki yanlışlıkla pas verdi. Bir şey oldu orada.
Yo, alamayınca arkadan sana geldi.
Eli ayağına dolaştı.
Bak bu kaçırıyor topu bak.
Barış kaçırdı, Sané'ye geldi.
Evet evet evet. Yanlışlıkla oldu sanki.
Bir çalım. Bir çalım daha. Vurdu, Oosterwolde'ye çarpmış.
Evet,
Ha.
İyi oldu, iyi ona çarptı.
bir kaldı.
Sane helal olsun sana ya. İşte senden bunu bekliyoruz oğlum be. Bir oyuncu yerde Kazımcan mı? Bir şey attılar galiba çocuğa ya. Gol sevincinde.
Gerçekten mi?
Baksana adam yerde. Burnu mu, ağzı mı?
Hayır, sakatlanma mı başka bir şey mi acaba?
Dudağı mı, ne oldu? Çok pozisyon olmadığı için böyle bir hatayla gelecek bir goldü. Ama Sane tabii çok güzel slalom yaptı yani çalımlarla. Ama son vuruşta kontrpiyede kaldı kaleci. Öyle geldi gol. Yani bakalım bundan sonra ben Fenerbahçe'nin bir sıfır gerideyken ne oynayacağını merak ediyorum.
Birbirine çarptı.
Çünkü geri gelme alışkanlığı olan bir takım ama tabii Galatasaray'a karşı değil yani.
Evet.
Bakalım. Bak burada bir şeyler atıyorlar bak. Aa bak. Bir şey geldi adama. Ay çakmak atmışlar çocuğun kaşına, çakmak atmışlar şerefsizler.
Ciddi misin? Ben tam göremedim ha.
Kaşı açıldı muhtemelen çocuğun. Yazıklar olsun ya. Ne gerek var abi? Elmacık kemiğine gelmiş çocuğun ya. Burası komple böyle yara olmuş. Kapattılar şimdi pansumanla. Yani ama hiç yakışmadı yani, bu derbiye yakışmadı. Ne diyorsun babam?
Gözüne gözüne gelir Allah göstermesin, daha kötü bir şey olur.
Tabii tabii ya. Baksana çocuğun tam gözünün dibinde, ya gözüne gelse kör olsa bu çocuk. Yazıklar olsun ya.
Evet, bir şey diyor.
Kazımcan devam et oğlum. Devam et Kazımcan. Bastı bastı bastı. Bir şey oldu orada. Sert mi? Çok mu sert?
Hakem kartını unutmuş. Kart vermesi lazım burada.
Ha, ayaksa belki sarıdır maksimum.
Bakayım. Evet, evet, evet.
Gösterdi abi sana.
Heh, sarı kart çıktı Semedo'ya galiba.
Pardon, özür dilerim. Unutmamış. Sarı kartı yedi Fenerbahçe. <laughs> Bravo.
Semedo.
Bravo.
Benim en çekindiğim adamdır Semedo Fenerbahçe'deki. O arkadan oyunu kurulurken falan çok etkisi oluyor bu adamın. Cebinde sarı kart oynaması çok iyi. Bakalım bir kırmızıya dönme ihtimali var mı? Yok, sarı.
Oy oy
Ay
Bayağı bir basmış ama.
oy.
Bastı ama ayak yani. Bizde bizde yine.
Bravo.
Topa topa ya. Eyvah. Tehlikeli geldi Fenerbahçe.
Ya niye var burada ya? Topa.
Ulan ya hakem var ya. Var ya bak durumuna göre maç yönetiyor bak. Önceki pozisyon sarı çıkardı. Sarıyla alakası yok. Yani tam bir şerefsiz ya Yasin Kol. Sen bir şerefsizsin ya.
Ama Kerem de nasıl atıyor kendini?
Haybeden yere Lemine'ye sarı kart verdi şu an yani.
Harika.
Güzel defans ama tehlikeli gelmeye başladılar.
Hızlı geldiler, evet.
Yani e,
Biraz defansı daha sıkı tutmamız lazım. Bence.
şimdi korner kullanıyor Fenerbahçe. Yani biraz daha böyle ayağa pasla onların o heyecanını dindirmemiz lazım hani.
Yani en az beş altı dakika uzar ilk yarı.
En az beş uzar. En az beş bence. Hadi oğlum dikkat.
Uğurcan çıksana lan.
Oğlum neresine vuruyorsun? Aa inanamıyorum ya. Abi çok kötü bir gol yedik ya.
Bunu nasıl elinden kaçırırsın ya? Bunu nasıl elinden kaçırırsın ya?
Olmaz böyle bir şey ya.
Ya elinden kaçırdı Uğurcan, inanamıyorum ya.
Nasıl oldu bu iş böyle?
Vallahi şans golü ya. Gerçi bizim ilk gol de şans golüydü de. Tüh tüh çok yazık oldu.
Offside falan bir şey yok mu?
Offside'de de faul itirazı var. Oo vurmuş adama, dirsek vurmuş ya. Edson dirsek vurmuş herife, net faul ya.
VAR bunu incelerse iptal eder golü.
İncelemeye gidiyor. Ha bir dakika, eline çarpmışı da veriyor ha. Faul de vermemiş ha. Eline çarptığı veriyor. Bakayım ne verecek?
El.
Vermedi.
Oley!
<laughs> İşte bu be.
Gol atmış gibi seviniyorum, evet.
bir sıfır.
<laughs>
Ama faul de var bak, dirsek de var burada.
Ay çok iyi oldu. Ya dirseğe hiç bakmadılar. Direkt ele gittiler ya. He tam o da elmiş, ben onu görmedim mesela.
Bence o zaman var el dedi.
Ben de görmedim vallahi.
VAR'dan el diye demek ki döndü.
İlk yarı beş mi altı mı uzadı? beş. En az beş demiştim, beş uzadı ilk yarı.
Evet.
Heh çok iyi pas. Çıkar Sarı ayağından. Bravo İlkay. Birebir mi? Hadi oğlum Barış. Geçti. Ne olur at. Ah be. Penaltı var mı?
Aa!
Penaltı. Penaltı yok mu ya?
Bitecek herhalde.
Herhalde penaltı falan yok ki, oyun durdurmadı hiç. Bitirdi.
Evet.
Ayağına vurdu herifin ya, manyak.
İlk yarıyı bitirdi, penaltı da yok diyor. Yani sanki biraz güme gitti bizim penaltı pozisyonu. Bizimkiler itiraz ediyor. Yani hakem hiç oralı olmadı bile ya.
Neyse. VAR da uyarmadı. E, tamam, geçmiş olsun.
İnanılmaz bir olay ya. Neyse ilk yarı bir sıfır öndeyiz çok şükür. Her şeye rağmen. Bakıyorum bir daha pozisyona.
Yok.
Yani vücuduna çarpıyor ama hani penaltı verse ver, verir yani.
Yani elini
Birazdan ikinci yarı başlamak üzere arkadaşlar. Valla ilk yarı bir sıfır önde kapattık. Mutluyuz, şükürler olsun. Fenerbahçe'nin bir tane golü de sayılmadı. E, elle oynama var diye. Galatasaray çok fazla atak yaptı mı? Hayır. Ama istediğini aldı. E, usta ayaklarıyla gole gitti. Sané'nin inanılmaz çalımları falan vardı. Şimdi ikinci yarı başlamak üzere. Hakem son kontrollerini yapıyor. İki takım da aynı on bir ile başlıyor ikinci yarıya. Ve ikinci yarı başladı arkadaşlar. Hadi Cimbom böyle devam. Aynı konsantrasyon. Gol yemeyelim. Atarsak ne ala. Ama yemez, yemeyelim. En kötü bir sıfır bitirelim şu maçı.
Zaten Okan Hoca ne yapacağını bilir şimdi.
İnşallah.
Sağlam defans, akıllı hücum, fırsatları değerlendirme.
Bizde, bizde, bizde. Osimhen'e at. Vurduk. Ah, Ederson ya.
Ah ah ah. Çok güzel.
Yakın köşeye vurdu. Ederson son anda çeldi topu. Hiç bekletmeden vurdu. Vallahi ya direğe çarparmış ya dibinden girermiş.
Evet, evet.
Bakayım. Di- Sanki direk gibi.
Direktmiş. Bana da öyle.
Ama şimdi korner oldu.
yapıştı adamların ayaklarına.
Soldan orta geldi. Tehlikeli yere. Oh, çok iyi kapattık ya. Etten duvar dedikleri tam bu olsa gerek yani. Arkada adam var, dikkatli. Çok iyi. Oo, vurdu vurdu vurdu.
Oo! Sarı.
Sarı kart Oosterwolde'ye.
İkinci sarı değil mi?
Yok, o tek sarısı vardı.
Ay ben sevindim sanki o
Yani hiç sarısı yok.
Bir sarı olsa bu bağırırdı şimdi.
bir an o karıştı.
Sarısı var, sarısı var.
<laughs> Ne yapayım, takip ediyorum öyle şeyleri.
Ben bir an ümitlendim aynı adam mı diye.
Ayağı.
Oo, ağzına vurmuş resmen ya. Kırmızı bile olur biliyor musun? Ya resmen adamın şurasına vurmuş ya. Ayıp denen bir şey var ya. Bu nasıl bir futbol anlayışı abi?
Çok uğraştı.
Bravo Sanchez.
Hak etti yani.
Sanchez'in önüne. Bravo Sanchez.
Ne vardı?
Döndü. Aç ortayı. Sane! Aa, yapma ya.
Aa!
Abi nasıl atamadın onu ya?
Ayağına çarptı, ayağına çarptı.
Çok güzel.
Ulan ikiye atsak bitirsek şu maçı.
Hadi olsun.
Talisca ile Duran hazırlanıyormuş. Muhtemelen Nesyri ile Kerem mi çıkar?
İyiydi Kerem ya.
Ya bence hepsi şu an <laughs> Fenerbahçe on bir iyi de. Şimdi Fenerbahçe tarafından düşünüyorum. Neresi aksıyor?
Aman.
Yani forvetten bir verim alamıyor. En-Nesyri'ye bayağı tepkiler almaya başladı. Çıkartılır, çıkartılır muhtemelen birazdan yuhlarlar muhtemelen oradan. Oyuncu değişikliği geliyor.
on dokuz, evet.
Evet, yuhluyorlar var.
En-Nesyri yuhlanıyor. Bence çok kötü bir performans sergiliyor yani geldiğinden beri.
Kerem, evet, sarı çekleri çıktı.
Bağışlı. Çünkü neresi aksıyor oralar aksıyor. Hem Kerem hem e, En-Nesyri çıktı.
Keşke adam görmeseydi iyiydi.
Yani hoca görmüyor zaten, orada işi yok. Ben buradan görüyorum.
Hoca görmese iyiydi.
Aha, Barış da sarı kart gördü. Çok gereksiz oldu bu. Torreira sok kafanı. Aferin sana oğlum.
Hadi be.
Oo, bastılar bastılar. Çok kötü bastılar adama ya.
Net faul vermedi adam.
Hoca ya.
Adam hala durdurmuyor ya.
Oo, çok kötü yerde durdurdu bu arada.
Ama geç kaldı hakem.
Fenerbahçeli oyuncuları yani çıldırmaktan önce haklı, çok kötü yerde durdurdu. Ama en başta durdurması gerekiyordu zaten yani. Bakalım.
Oy oy oy
O sarı kart.
Oo, sarı buçuk kırmızı yani.
oy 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 oy.
Kırmızı bile olabilir bu.
Bak.
Oo,
Kırmızı.
Oy.
yani burasına basıyor, burasına. Topuk yerdeyse eğer, hani diyorlar ki çok şiddetli değil ama topuk da havada. Komple basıyor şöyle.
Peki Fenerli sarı kart görmedi mi?
Hiçbir şey göstermedi ya.
İnanamıyorum yani. Çok pis bir hakem. Eyyamcı herif.
Ya bize gereksiz sarı kartların hepsini gösterdi herif. İnanılmaz bir şey ya. Abi adamı çekiyor, tutuyor, hiçbir şey vermiyorsun. Bizimkiler dokunduğu gibi sarı kart çıkartıyorsun ya. Okan Hoca Arda Ünyay'ı sokuyor oyuna. Acaba kimi çıkartacak merak ettim. Kim çıkıyor?
Kim çıkacak?
İlkay mı?
Ne niye alma?
Aslında kartı olan birisini alsaydı daha iyiydi.
Sistemi değiştirecek muhtemelen.
Sarı kart yok muydu?
İlkay'ın yok.
Yok.
Yani sarı kartlı dört beş oyuncu var, gitti İlkay'ı çıkardı hoca.
Hayır, niye çıkardı İlkay'ı?
İlkay'ı anlamadım hiç ya.
Şu anda biraz baskı yiyoruz ama olsun. Güzel defans yapalım.
Bu baskıyı atlatmamız lazım ama baba.
Sarı kart yok.
Şimdi Uğurcan da sarı kart gördü gereksiz yere. Yani kart rekoru kırılıyor. Nene çıktı, Oğuz Aydın girdi Fenerbahçe'de. Fred giriyor. Kim çıkıyor? İsmail çıkıyor. Bence İsmail çıkarması hatalı ama tabii bu maçta da pek varlık gösteremedi. Oyuncu değişikliği. Kim çıkıyor? Osimhen'i çıkardı.
Yani
Osimhen çıkıyor, Icardi giriyor. Dakika seksen dokuz. Fenerbahçe'de de Brown çıktı, Levent girdi. Verecek bence bir altı beş altı gelir.
altı altı
beş gelir en az.
En az beş bekliyorum. Ya çok da bir şey olmadı ilk yarıya nazaran ama. Ay, kafa kafaya çarptılar.
Allah.
Yere çarptılar.
Bak ne kadar odaklanmışlar.
Sıkıntı yani.
Yani birbirlerine çarptılar.
Ercan yatar şuraya.
Torreira.
Büyük şanssızlık.
altı dakika ilave etti.
altı.
Tahmin ettiğim gibi altı dakika uzatma geldi. Aha vallahi sedye istiyorlar ikisine de.
Eyvah.
İki oyuncu için de sedye geldi. Çok yani sıkıntılı bir pozisyon oldu.
Vallahi Kazımcan'ı ben alkışlamak istiyorum.
Evet.
Bugün bayağı elinden geleni yaptı. Şu an sedyeyle çıkıyor. Yüzüne çakmak geldi. Sol bekte aslan gibi savaştı şu ana kadar. Şu anda oyundan çıkıyor ve şimdi de kafa kafaya çarpıştı Torreira ile. Vallahi inşallah ciddi bir şey yoktur Kazımcan.
İnşallah.
Sana ihtiyacımız var bu uzun serüvende. Torreira'nın kafasını da sardılar. O da kafası yarılmış.
Başı patladı ben.
Evet.
Kazımcan yerine Yunus girdi. Barış mı sol beke geçti? Barış'ı sol beke gönderdi galiba. Dakika doksan artı dört ama sanki uzatma yeni başlamış gibi. Bu yüz dakikaya görürüz gibi geliyor bana.
Lan hadi yap.
Yine soldan geliyorlar. Boş bıraktık. Bir kafa. Allah kahretsin ya. doksan beşte yedik golü.
Ama bu kadar da çekilmez ya.
Çok şanssız bir gol yedik yani.
Yani adam o kadar boş bıraktık ki orta açsın diye bekledik resmen ya.
Adam bekledi de açsın diye, evet.
İnanılmaz bir şey ya. Maalesef golü yedik doksan artı beşte.
Beklenmedik bir gol yedik yani. Yazık.
Tabi tabi.
Şunları seyredildiler arkadaş ya, inanmıyorum. Şuna bak, adam bak serinde gerine gerine attı yani ortası. Böyle bir şey var mı ya?
Offside yok mu orada?
Ne offside'ı be? Kim çıkıyor? Ah! Ah be!
Ve maç bitiyor.
Bitti.
Yani doksan beş dakika önde götürdüğümüz maçı maalesef beraberliğe razı olduk gibi bir şey oldu.
Güzel de doksan altı bize yaradı.
Bence Galatasaray'ın hakkıydı maç.
Evet.
Gerçekten e, size yaradı hakikaten. Bu kadar önde götürmüşken keşke maçı da galip getirseydik. Beraberlik maçın başında benim için iyi olduğum, okey dediğim bir skordu. Ama maçın doksan beşinci dakikasında gol yiyen bir takım olarak şu an üzüntülüyüm açıkçası.
Evet. Şanssızlık yani. Evet. Başka bir şey değil.
Sağlık olsun. İnşallah toparlayacağız. Çok eksiğimiz vardı. Yani Fenerbahçe bizi bir daha böyle yakalayamaz diye düşünüyorum. Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Yine de iyi bir sonuç yani.
Sen ne diyorsun baba?
Bu şartlara göre iyi bir sonuç. Biz gene hiç kimse heveslenmesin. Yine şampiyonuz bu sene.
İnşallah.
Ben
Evet, günün kazananı burada Trabzonsporlu olarak annem. Ona da soracağım. Nasıl maç oldu anne sence?
vallahi günün kazananı olmam önemli değil ama doksan beşte gol yediniz. Çok üzüldüm hakikaten. Böyle bitecek diye düşündüm.
Ya biz de çok üzüldük.
Ama sonuç bize yarıyor ama Galatasaray'a yazık oldu.
Yani ben de benzer düşünüyorum.
Kesinlikle.
Keşke yenebilseydik. Nasip de bu varmış. Demek ki vardır bir hayırlısı diyorum.
Evet.
Hakem. Hakem maçı berabere bitirdi aslında. Baş, başlık bu bence.
Hakem çok uğraştı.
Hakem berabere bitirdi maçı.
O da doğru. Yani hakem çok uğraştı gerçekten. Yani bütün o ortada olan pozisyonları Fenerbahçe'den yana kullandı. Fenerbahçeler tabii mutlu şu an. bir bir olmasına rağmen çok seviniyorlar. doksan artı beşte gol yemesek şu an bambaşka şeyler konuşuyorduk. Neyse. Yine e, ben Galatasaray adına iyi biten bir sonuç olduğunu düşünüyorum. Deplasmanda direkt rakibinde yenilmiyorsun. Direkt rakibin olan takıma yenilmiyorsun. Ve oradan bir puan alıyorsun. Hayırlısı olsun. Bir dahaki maçta görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.